Gerçekten Mustafa'nın ihtiyacı olan şeyi karşılayabilmek. Çünkü Mustafa zaten yaş olmasından ve kilosundan bunlardan çok rahatsızdı.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bir türlü açamadım ya. Hemen hızlı bir video çekeyim.
Bizim burada amacımız kimseyi böyle bir makara babı konusu yapmak değil.
Şarjım azalmış. Şimdi tararam.
Biz çünkü kendi kanalımızda ve kendi aramızda, kendi makaramızı, muhabbetimizi zaten yapıyoruz.
<laughs> Gördünüz mü? Şuna bak.
Daha doğal bir şekilde kimseyi rencide etmeden, zarar bir şekilde ama ihtiyaç doğrultusunda paylaştık.
Arkadaşlar. İçler acısı. Bu makineyi kullanıyorlar.
Ailede zaten bizim
Sonra makine bozuldu. Makineyi bu şekilde bize formata getiriyorlar.
hepimiz farklı bir şekilde
Veya başka bir şeye getiriyorlar. Şunun sürülen termal macuna bakın, Allah'ını seversen ya.
de asıl böyle makara, sinyal, işte
Yani böyle bir termal macun sürme şekli yok.
gibi görünse de bizim asıl amacımız, biz kanalımızı büyütüp Instagram'da da diğer hesaplarımızı yeterince büyütüp asıl ihtiyacı olan, asıl yardıma sahip olan, yardıma ihtiyacı olan insanlara ulaşıp
Sonra makineyi biz kontrol etmesek, bu makineyi ben şimdi kontrol etmeseydim tamir edecektim. Bu makinenin ben LCD flex kablosunu ve LCD ekranını değiştirecektim. Makineyi dedim ki ben bunun içerisinde kontrol etmem gerekiyor. Çünkü o kadar işlem yapıyorum.
Elimizin imkan verdiği şekilde ne yapmamız gerekiyorsa yaparız yani. Bundan da hiç gocunmuyorum, gurur duyuyorum aslında.
Nereden burada hiçbir maddi destek beklemiyoruz. Bu videoyu izleyen herkesin karşılıksız, evet ben de bunlara destek oluyorum deyip kanala abone olursa biz de mutlu oluruz. İyi seyirler. Mustafa'nın süreci başlıyor.
Bizle beraber yani yaptığı meslekle alakalı benim de yanımda vardı. İlk defa böyle çekimlerde yapacağız.
Kamera arkası yapacağız Osman'ı
Kamera arkası yapacağız ve hani onun böyle insanlara gerçekten çekimdeki tepkisini falan merak ediyorum. Yani gerçekten
Yani
bu görüntü nasıl almış bir aparat değil mi?
dostlar, yani bunu kontrol etmeseydim bu makine sonradan
Şu an
ya işlemci gümleyecekti, lehimleri gidecekti
Şu an böyle insanların tepkisi olsa acaba çeksem ters yapar falan herkese yanaşamıyor.
Neyi çeksen?
veyahut farklı bir şeyler olacaktı.
Lan şu gelen şey değil mi?
Müşteri bunu diyecekti ki
Abi hadi
sana tamire getirmeden önce hiçbir şey yok diyecekti. Çünkü başıma gelen olaylar. Siz şimdi diyeceksiniz ki videoyu izlerken ya ustam hep müşteriyi kötülüyorsun, hep müşteriye şöyle diyorsun, böyle diyorsun diyeceksin. Ben başıma gelen olayları anlatıyorum yani. Başıma bu tarz olaylar geliyor yani.
Bir şey soracağım. En çok
Yani sen makineye bakım yapmazsan, temizlemezsen
Peki seni futbolcularla tanıştırsam olur mu?
makine bozulur da, gümler de, her şey olur acaba.
Mustafa. Arayayım mı? Görüntülü arayayım. Cenk Tosun'u arayayım. İrfan Can Kahveci'yi arayayım. Sen kimseyi sevmiyor musun Mustafa? Hani böyle Instagram'da fotoğraflar görüyorum, bak göstereyim sana. Bak Instagram kullanıcısı
Şuna bak ya.
Ben sana başka bir şeyler göstereceğim. Belki izlemişsin.
Şunu kaldırabiliriz. Bunda işimiz yok.
Ya Mustafa sana ne güzel.
Tamir masamı biraz değiştirmem gerekiyor.
Uyumadığında artık büyük mü küçük mü diye sordum. Ben Ediz Hatun olarak seni böyle bir hastaneye götürsem, gözlerine baktırsak, muayene ettirsek, sana bu sözü yardımcı olsam, yanında olsam ister misin?
Kesinlikle. Laptopu biraz şöyle uzağa almam lazım. Ekranı da biraz uzağa bir şeyler yapmam lazım yani.
Tamam, o zaman bugün hastaneye gidelim mi?
Ya masayı komple değiştireceğiz.
Kabul ediyor musun? Evet. İyi gelir mi sana? Tamam, gel siz de abi. Bir arkadaş olalım.
Şimdi ben şuna bir üfleteyim dışarıda, geleyim şöyle, olur mu? Hemen.
Kaç yaşındasın Mustafa? Ulaşmaya da çalıştım sana bu arada. Tunç abimle beraber ulaşmaya çalıştım.
Evet dostlar, şimdi
Görürsen ben Mustafa'nın gözlerini ameliyat ettirme diye düşünüyordum böyle, tamam mı? Bugün de Allah hayırlı bir günde, cuma gününde Allah seni karşımıza çıkarttı. Gidelim senin gözlerini muayene edelim. Ne zaman ameliyat olmak istersin peki?
şöyle onun metali de kırılmış.
Ne? Ameliyat olmak ne zaman istersin?
Şöyle yapıştıracağız bunu.
Ben mi?
Şimdi
Şey yaparız böyle Mustafa. Nasıl şey yaparız?
termal macun sürelim.
Bugün gidelim seninle beraber doktor oranın en doktoruna gidelim. Tamam mı? Güzel bir muayene eder. Muayene ettikten sonrasında da ne yapmamız gerekiyorsa söyler. Hatta gününde eğer ameliyat olasılığımız da %100 varsa, senin sağlığına kavuşturacak %100 olasılığımız varsa da gününü sen seçersin, ameliyatını da ettiririz, olur mu? Ne oldu? Ne oldu ya? Bir şey gülüyorsun, arkan düştü galiba. Çok iyi duruyorsun ha. Maşallah. Seni şöyle iki tane fotoğraf makinesi. Ha zaten yakışıklısın. Kuru makineden hiç fotoğraf makinesi kullandın mı? Kullanmak ister misin? Çay içmek ister misin? Kahve? Ben onunla Kumpir yer misin?
Bence direkt hastaneye götür.
Söyledim.
He?
Hatırla bana.
Ben de izlemem.
Aradım, dedim ki o oyuncağı git makasla kes. Fotoğrafını çek, bize atacaksın. Tamam mı? Göreceksin öyle. Hadi anlaşalım.
Ak merkezde var.
Mustafa Burger King yiyelim mi? Ben açtım, ben de açım, yiyemedik. Yemek yiyelim. Tamam. Abi yiyelim. Kumpir yer misin? Kumpir seviyor musun? Patatesin içerisine bir sürü şey koyuyorlar ya. Waffle yer misin?
Yok, ben insan seviyorum.
Gidelim mi burger'a? Evet.
Seviyorum.
Hadi hadi gidelim.
Alkollü bezle sildim komple.
Ben de gelebilir miyim? Seni hastaneye gitmek, beraber burger'a gidelim, olur mu? Ama tamam. Gidelim mi beraber?
Mustafa.
Al çekeyim ne yapacağız? Mustafa yaşıyor bu arada.
Mustafa bir bana bak, ben çekeyim bir tanesini.
Arkada çekiyor.
Sana oyuncağı şimdi alıştırıyorlar, kestiriyorlar, atıyorlar.
Tamam, fotoğrafı geliyor şimdi Mustafa'ya.
Sana fotoğrafını da atacaklar.
Kesilmiş fotoğrafı gelecek.
Mustafa koca delikanlı adam. Kimse Mustafa'nın canını sıkamaz.
Mustafa amcamın kardeşi gidecek şimdi babaannemlere. Oyuncağı makasla ikiye bölecek, çöpe atacak, fotoğrafını atacak. Değil mi? Hadi.
Hadi gel arabaya binelim, Burger King yemeye gidelim. Hadi gidelim.
Hadi gel, hadi fotoğraf at.
Tamam atsın atsın. Evet, fotoğraf atsınlar.
Orada düzeltecek mi? Niye kadın?
Tamam atsın ondan sonra.
Atınca düzelecek mi?
Evet. Fotoğraf attıktan sonrasında da istediğimizi arayabilir miyiz? Evet.
Ne yapsın? Ben arayayım gel.
Biz bugün Mustafa'yla denk geldik. Ve Mustafa'dan bir söz aldım ben. Mustafa gözlerini muayene edelim. Ameliyat olasılığı varsa da ameliyat edelim. Hemen değil ama sen istersen. İstersen. Bak. Bak Recep Tayyip hoşuna. Gördün mü? Sürüyor mu? Hoca mı? Çok az sürüyor, bazen sürüyor. Ayağına sürüyor mu? Yok, sürmüyor. Niye? Eline sürüyor arada. O da çünkü işte çalıştığı için. Ayağına niye sürmüyor? Sevmiyor. Sürsün mü? Peki sür. Sen sevmiyorsun herhalde.
Arkadaşlar tamam, bakımımız bu şekilde. Şurada termal macunumuz kalmış.
Çalıştığı için mecbur şey yapıyor.
Tamam. Makineyi biz şimdi teste geçeceğiz.
Kontrol etti.
Casper C500'de termal bakımı bu şekilde yapabilirsiniz. Alttaki servis kapağını açaraktan.
Yönetici olduğu için.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.